Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
Mister D J, won't you turn the music up? All the girls on the dance floor wanting some more. Mister D J, won't you turn the music up? It goes two by one, even two by two.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи.
I get overwhelmed so easily. My anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. What's come over me feels like I'm somebody else.
Кіт, ти маму мав, а тата мав, а брата мав?
There's a power in what you do. Now every other day I'll be watching you. Oh.
Now from the top, make it drop. That's
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Дзинди мне звонят из улиц, перестань липнуть, я не улей. Катим, катим, крутим, крутим, любовь тачки.
Karşınızda ben, yani Yıldız Argun.
Geldi yine yürüyen yıkık. Benim İngilizcem ileri seviyedir. Aysel. Birazdan kıyamet kopacak. Çak.
Öyle mi? Çok üzüldüm.
<laughs> Alican kalk, baban geldi.
Ve
Allah beni kahretsin! Kahretsin!
Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek? Lan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
O eli indir lan.
Allah Allah, indirmezsem ne olur?
Seviyor musun lan?
Evet, seviyorum.
No, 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 no. Get, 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 get low when the whistle go.
دمعت مجا يا عيني دمعت مجا دمعت مجا ومكتوبك في سوء أزابيا لا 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 لا.
I get overwhelmed so easily, my anxiety creeps inside of me, makes it hard to breathe. Words come over me, feels like I'm somebody else. I get overwhelmed so easily.
Onlar yapmışsa ben de yaparım değil. Onlar yaparsa ben daha iyisini yaparım.
Bugün de yoksun, yarın da olma. Yarın da gelsem yanında olmam. Uzun uzun anlatmak geliyor içimden, ölmeden sen ne hayallerini sayfa.
Biliyorum, içten içe pes ettiğimi düşünüyorsun ama ben pes etmedim. Sadece sen savaşmaya değmezsin.
Geri geliyor, beni mi deniyor? Cevaplarınız.
Fazla önemsiyorum ben seni, fazla kafama takıyorum, fazla düşünüyorum. Bu hiç iyi değil, kafamı bozuyorsun sen benim.
Kavga mı edelim arkadaşlar? Hepinizi tek tek zıplatayım mı? Bunu mu istiyorsunuz yani?
А нам было интересно.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи.
Now from the top, make it drop. That's
Yapma Bilo yapma. Ağır ol ağır.
Dedim ki niye? Sebep ne?
Tokmaklıyormuşum. Necmi kaldım burada. Nefes alıp veriyor. İşimiz sadece TikTok değil. Kapı girmiş. Dondurma alsana. İyi bebek.
Aşkım.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemile?
Vejeteryan diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr. Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...
Gel göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem. Delikanlı görsün bu mahalle, alev alev alev. Yandır dönsün meşale, zaten yaptı bu ihale.
Yaz mı gelecek gönül bu sevdada? Püf, maşallah Allah'ım verdiğin güzelliğe hamdolsun.
Vazgeçemem senden sevdim çocuk yaşımda. Sen orada yabancısın, evinden uzaktasın. Gururum umrumda değil.
Benim de çok dostum var. Yeter ki işleri düşsün.
Gucci, Prada, Louis, на мне только Fendi худи. Дзиньзи мне.
Gelsin gelsin. Yeşil kamyoni muhtimende mi yoni muhtime.
Mutlu olmayı çoktan unutmuş olsak da hep mutluymuşuz gibi yapmayı seçeriz.
Yaralar aynalar dayanmaz gönlün, bilirim acı yalan.
Durmaz olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir çuval etten mi ibaret? Ellerimize bile garezi varsa.
Just sing this song, so wrap me in plastic and make me shine. We can make a dollhouse, follow your design.
Baba, bak bu masalım güzel mi? Bir yanlışım olduğunda gözlerinle süzerdin. Belli etmesem de her şeyden özeldin. Değer verdiğin şişenin kafası annemden güzel mi? Ben özendim mutluluğa becer.
Wow, I feel good. I knew that I would not. I feel good. I knew that I would not.
Sanki her işi eksiksiz yapıyorsunuz da kahvem saatli geliyor. Herkes sadece konuşuyor bu evde. Herkes ayağını denk alsın. Seni terbiyesiz. Bu ne çirkinlik, ne basitlik. Benim korumaya ihtiyacım yok. Acıyorum sana. Yeter, yeter. Salak mısın Cemile?
Ben şimdi yılan yiyeceğim. Magazin sayfası açacağım. Pamuk şeker sushi.
İsmi ne bunun?
Özgür'le birlikte Semih'in burnunu karıştırdık.
Iy.
Vejeteryan diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr. Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum. Hayır sağ ol, ben yaşamayı seçiyorum. Ben bir dahiyim. Yani kaç yaşındayım? Hayatım...
Giderken sana Allah'a emanet ol demiştim. Neden biliyor musun? Çünkü bilirim, başkasına emanet edersen seni çok kötü üzerler.
Kendi YouTube videosunda izledim ama bu çok güzel.
Hello.
Bunun paketi çok hoş.
Cips deneyeceğiz.
Evet, bu cips değil ama bu çok güzel, farklı bir şey. Evet.
Muz ve çilekli cips mi oldu?
Ne avradını? Bundan gidelim. Bak aga, baksana tipine.
Kuru domatese benziyor.
Çok değişik. Bu gül. Çiçek almadınız mı ama? Çok çirkin oğlum.
Muzlusunu deniyor.
Tipe bak. Harbi çok kötü bu arada.
Ay çok kötü. Beğenmedik.
Ben.
Evet. Şimdi de wasabi cips deneyeceğiz.
Ananı.
Böyle cidden bir böyle petrol kok.
Benzin benzin bu benzin.
Benzin. Bu da çok kötüydü.
Çok kötü. Bu ne kadar
Beğenmedik hiçbirini. Onlar kötüydü. Bunlar güzele benziyor. Daha denemedik ama Emir'in Emir'in profilinde denemiş olacağız.
biraz duruyor, fazla durmuyor. Ha tamam tamam aynen benim profilimde.
Gidin izleyin.
İzle izle.
Merhaba. Nasıl bir kezban şu an Buse ya. Kimse bana bir şey yapamaz öyle.
Bir dakika, daha konuşmam bitmedi arkadaşlar, sakin olun.
Vallahi arkadaşlar ateşli olsalar cübrüm kadar ya. Çünkü canımın keyfi bunu böyle uygun gördü. Bayılmış mı ya? Aa, bu benim oğlum. Güzel işler peşindeyim. Benim olana göz dikersen senin olan her şeyi alırım. Fan değil, family.
Ya ne olur çalma artık beynimin içinde, ne olur çalma, kurtulamayayım senden. Ne illet bir şarkısın sen ya. Karaları bağlamadan hadi bana gel, durma, dur durma, beni saçını başını toplamadan bana.
Mutlu olmayı çoktan unutmuş olsak da hep mutluymuşuz gibi yapmayı seçeriz. Yaralar aynalar dayanmaz gönlün, bilirim acı yalanlar gör.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek. Çünkü düşersem bir gün etmez kimse merhamet. Tüm yanlışlara rağmen hala gülümseyerek. Ya barışmam gerek ya savaşmam gerek. Yaşamak değil ki.
Vejeteryan diyorum, cevabın gırr. Gel konuşalım diyorum, cevabın gırr.
Ha, rezalet, boka bastık. Ay inanmıyorum.
Come here, girl.
Go ahead, be gone with it.
Come to the back.
Go ahead, be gone with it.
V I P.
Go ahead, be gone with it.
Drinks on me.
Go ahead,
Let me see what you're twerking with.
Go ahead, be gone with it.
Look at those hips.
Go ahead, be gone with it.
You make me smile.
Go.
Yo. Ahí viene la guial, man. Ahí viene la guial, dale mamá. Dale. Dale, don, dale.
Bana hak ver ya da al deş beni. Yanındakine ben kardeş dedim. Ben beni çıkarıyorum o dip kuyudan. Sen çek elini benden, kalleş seni. Acıları üzerime siz saldınız. En büyük hatanız kör sandınız ama değilim. Siz ne anlarsınız? Elini
Nine. Yeah, like a thief in the night. I pull up, give a deep for the night. Uh-huh. Tryna fuck in the V S I. We can't fuck up my seats cause they white.
Şahit o sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne benden geçebildin ne ona döndün. O sen sen gördüm, gördüğüm anda öldüm. Ne